Adamın her şeyi ayarlıyor. Her an gidebiliriz. Yanına alacağın eşyaları kontrol et. Bir şey unutma.
Bir şey mi vardı?
Hanımefendi sizi görmek istiyor.
Peki.
Yekta.
Sorun yok. Hemen görüşüp geleceğim.
E ben de geleceğim.
Sorun yok dedim. Rahat ol.
Bana bak. Yeşil tahta bezini al. Şöyle bir güzel temizle. Dip köşe bir temizlik olsun, tamam mı?
Olmaz. Elleri acıyor onun. Bak, merhem sürdü o.
Efendim babacığım? Efendim duyamadım.
Yok bir şey, ben temizlerim.
Hı. İyi hadi başla. Gir.
Benimle konuşmak istemişsiniz.
Buradan ne zaman gidiyorsunuz?
Olabilecek en kısa zamanda. Biliyorum ailemi burada...
Hızlı hareket etmenizde fayda var. Bir an önce.
Ben de tam olarak bunu istiyorum. Bu evde bir saniye bile daha fazla kalmaya ne niyetim ne de tahammülüm var. Söyleyeceğiniz başka bir şey yoksa izninizle. Söyle Sedat.
Yekta Bey, oradan hemen ayrılabilirsiniz. Vakit geldi, her şey ayarlandı.
Harika. Gerçi beklediğimden hızlı oldu ama olsun, aferin sana.
Ne konuşacak ki Yekta'yla? Niye çağırdı onu?
Ben de seni arıyordum. Konuşmamız gerek. Yekta'yı ikna edemiyorum. Güvenliğinizi sağlayacağını söylüyor ama ben bundan emin değilim. Bu riske atılacak bir durum değil. Senin de Sahra'nın da emniyette olduğunuzu bilmem lazım.
O kadar endişelenecek bir şey yok.
Toparlan. Gidiyoruz.
Hemen mi?
Evet. Her şey tamam. Başkalarının düşündüğünün aksine güvenliğinizi almadan sizi tehlikeye atacak değilim. Öyle değil mi? Karımı da, kızımı da kimse benden daha fazla düşünemez.
Tamam. Hazırlanalım, çıkarız. Afife Hanım niye çağırdı seni? Ne söyledi?
Bir an önce buradan gitmemizi istediğini. Benim de tek isteğim bu.
Geberteceğim ulan o Şenol'u ben. Bir elime geçireyim var ya, acırsam namerdim. O it herif Kayseri'ye gitti ya para bulacağım diye. Sağda solda benim için sallayıp duruyormuş. Atırsızı duyurmuş bana. Bana iliğimizi kemiğimizi kuruttu. Bir canımız kaldı. Şimdi onu istiyormuş bak. Ulan o borcu sen takmadın mı bize şerefsiz? O paraları hayrına mı saydık eline? Adi köpek. Ama dur, dur. Son ödeme tarihi yaklaşıyor zaten. Geçecek karşıma, ağlayıp sırlayacak bilmiyor mu ben? Ama ben ne yapacağım? He, sıkacağım topuğuna. Yok yok, tek topuk olmaz. İki topuğuna birden sıkacağım için.
Ben Feri ablanın telefondan babamı aradım. Borcunu tamamlamak üzereymiş. İnşallah zamanda ödeyecek borcunu.
Bana bak, sen kimden izin aldın o yalancı babanı aramak için? Aziz'e sordun mu? Aslanım bu telefonu alıp alıp kimleri arıyor kim bilir?
Ben para için aramıştım. Babam borcumu tamamlayacağım deyince belki bilmek istersin diye.
Kız babasının borcu tamamlamak üzere olduğunu söyledi. Zamanında ödeyecekmiş borcu.
Öyle mi dedi?
Dedi ama yalandır kesin.
Ulan o it. Parayı getirse bile sıkacağım topuğuna. Sonra da yeni borç yazacağım. Sakat sakat bulsun yeni borcunu. Yamuk. Kimlerle uğraşıyoruz ya?
Başka bir şey var mı?
Daha ne olsun? Arkamdan atırsızı diyor şerefsiz.
Halledeceğiz. Haberleşiriz.
Ha, halledeceğim. Ulan candan susamış it.
Ya o Aziz canisi evde midir acaba?
İyi kız kızgın sana.
Annemin seneye devriyesi için helva.
Kız, sen dün bizim salondaki dolabı temizlemedin mi?
Temizledim.
Hı. Babandan da para istedin. Yalan mı? Ha?
Evet istedim ama neden soruyorsunuz? Bir şey mi oldu?
Sen bunları alacak parayı nereden buldun?
Ben Feri ablaya küpelerimi verdim kuyumcuda bozdursun diye. O da bozdurup bana parayı verdi. Neden soruyorsunuz? Bir şey mi oldu?
Doğruyu söyle.
Doğruyu söylüyorum. Niye bir şey demiyorsunuz? Ne oluyor? Siz, siz beni neyle suçluyorsunuz?
Bana bak, bu babamın ayranı. Uyanınca içirirsin, tamam mı? Ben ekmek almaya gidiyorum. Aa, ah hay Allah, hay Allah. Ne yaptım ben? Tüh. Yapacak bir şey yok. Mecbur üstünden bir daha geçeceğim. Ben telefonumu nereye koydum? Ne yaptım ben telefonu? Ha, şarja koymuştum. Tamam, hatırladım. Neyse ben çıkmaktan vazgeçtim. Şöyle oturayım. Ay. Hadi biraz acele et. Sen de. Yerleri de sil güzelce hadi. Öyle parça parça olmaz. Güzelce sil. Şöyle. Sonra bak şu bardağı götür. Mutfağa ekşimesin ayran.
Şunu bitireyim hemen götüreceğim.
Barış artık senin. Canın bir şey sıkıldığında ona anlatabilirsin.
Nasıl göz yumacağım gitmelerine? Bu kadar tehlike varken. Gel.
Sürpriz.
Defne?
Merak etme. Bugün için sözleşmemiştik. Ya da imzalaman gereken şeyler yok. Oyuncağın ne güzelmiş.
Evet. Özel bir hediye.
Seni merak ettiğim için geldim.
Merak edilecek bir şey yok. İyiyim ben.
Bana pek öyle gelmedi. Telefonda Yekta geldi deyince anladım iyi olmadığını. Bir bakmak istedim.
Bir anda böyle çıkıp gelmesi hiç normal değil. Alıp götürmek istiyor ikisini de.
Bu bir gün olacaktı ama biliyorsun değil mi?
Evet. Ama olması gerektiği gibi olacaktı. Hiç güven vermiyor. Her şeyi ayarladığını söylüyor ama
Onları tehlikeye attığını düşünüyorsun. Tabii sen de öylece izlemek istemiyorsun.
tam olarak öyle.
Baba bunu da koyalım çantama. Doğum günümde Defne abla hediye etmişti.
Hmm. O kim?
Amcanın arkadaşı. Çok güzel değil mi baba?
Hı hı. Koyalım. Kimliklerinizi aldın mı? Unutmayalım.
Yok, onları koydum. Az bir şey kaldı zaten, birazdan hazır oluruz.
Tamam, Sahra'nın da çantası hazır gibi. Kondiş nerede? Getir onu da koyalım.
O bizimle gelmeyecek.
Ne demekmiş o? Hadi getir kapatalım çantanı.
Polise hediye ettim ben.
Kime?
Amcaya.
Anlıyorum seni. Çok da haklısın. Ama tek kaygın onların güvenliği mi? Huzursuzluğun asıl sebebi onlardan ayrı kalmak olabilir mi?
Ne yaptın sanıyorsun sen?
Sana ne diye verdi bilmiyorum ama bu ona benim hediyem. Onsuz yapamaz. Özler.
<clears throat> Ben bir Afife Hanım'a bakayım.
Oh. Ucuz kurtulduk yeminle. Ah Elif'im, güzel kızım benim.
Erhan.
Orhun Bey, Yekta'nın güvenli dediği yer yıllar önce kullanmış olduğu bir villa. Hatta orada bir iki pis iş çevirmiş. Bilinen bir adres yani. O evde Taşkın tarafından bulunmaları hiç de zor değil.
Biliyordum. Göz göre göre tehlikeye atacak onları.
Önemli başka bir mesele daha var.
Neymiş o?
Her şey tamam. Hazırız, artık gidebiliriz. Sahracığım sen de pontişini al.
Ama ben onu amcaya vermiştim.
Sana demiştim. Bunu yanından ayırmayacaksın, tamam mı?
Artık kapatsak mı bu konuyu?
Bence de. Hadi bir an önce gidelim. Yine ne istiyor bu adam?
Yekta.
Ne var? Söyleyeceğin neyse çabuk söyle. Yola çıkmamız gerek.
Sen ister git, ister kal. Onlar hiçbir yere gitmeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.